Sevgili seyirciler, Tarsus'ta, Çukurova'da kebap diyarındayız. Kebapların içine düştük diyebilirim. Niye mi? Burada say say bitmiyor. Envai çeşit kebaplar yapılıyor efendim. Kuzularımız güzel. Çukurova'da Torosların, o dağların eteklerinde beslenen koyunlardan, kuzulardan burada gelip onun en güzel yerlerinden kebaplar yapıyor. Üstelik çeşit çeşit kebaplar yapıyor bize ustalarımız. Ve öyle de güzel bir şey var ki buranın insanları sabah, öğle, akşam demeden, herhangi bir vakte takılmadan sabah kahvaltısına gelip ciğer çektirebiliyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Ya sabah kahvaltısında ciğer yenir mi demeyin. Buranın ciğeri yenir efendim. Buraya bir kez gelince alışkanlık yapar, bırakamazsınız, gidemezsiniz. Kebabın müdavimi olursunuz efendim. Ustalarımıza hemen geçmek istiyorum. İbrahim Ustam var yanımda. İbrahim Ustam merhabalar, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkürler, sizi sormalı.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ olun, bizler de iyiyiz. Nedir bu kebabın enteresanlığı? Yani bu kebap niye burada bu kadar meşhur?
Evet, kebabımız özelliği erkek kuzu olması.
Erkek ve kuzu olması.
Evet, bir gövdeyi komple kendimiz alıyoruz.
Hı hı.
Ve bunun işlemini kendimiz yapıyoruz. Bu gördüğünüz kaburga kısmı.
Kaburga kısmı. Şöyle bir gösterelim.
Evet, şöyle kaburga kısmı.
Şöyle bir gösterelim. Bakar mısınız efendim?
Etin kendi yağı daha lezzetli.
Etin kemiğe yakın olan tarafı değil mi hayvanda daha lezzetli oluyor büyük ihtimal.
Tabi, tabi, tabi. Daha lezzetli, evet. Daha lezzetli. Şimdi koyun bazen yağlı oluyor.
Evet.
Yağlı olduğundan dolayı but, but kısmını da kullanıyoruz.
But kısmı, aman ya Rabbim.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika.
Bu da
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bu <laughs> böyle sevgili seyirciler. Böyle bir but gördünüz mü ya? Böyle bir şey var mı? <laughs> Bunu bayağı beslemişler herhalde bu hayvanı.
<laughs> evet, evet, toplu bu da.
Bu hayvanlar nereden geliyor efendim? Nereden besletiyorsunuz bu hayvanları?
Bunlar Toros dağlarından doğal.
Of. Doğal o dağ kekikleri değil mi?
Evet, doğal dağ keklerin, evet.
Maşallah onları yiyen kuzular, koyunlar da tabii böyle but çıkıyor.
Ve evet. Bu hale geliyor.
Taşıması bile zor efendim. Yani maşallah benim bacakları kessem bu kadar but çıkmaz herhalde. Şimdi bu ikisinden biz İbrahim Ustam hangi kebabı yapacağız?
Evet. Adana kebap ve Urfa.
Adana ve Urfa'yı sevgili seyirciler buraya dikkat kesilelim. İşte o meşhur Adana ve Urfa kebabımız var ya, gördüğünüz but ve kaburga tarafının karışımından yapılıyor efendim. Yani öyle alıp da etin ucuz taraflarını kesip size kebap hazırlamıyorlar. En güzel, en doğal yerlerini, en yumuşak taraflarını seçiyorlar efendim sizler için. Kebabımız böyle hazırlanıyor. İbrahim Ustam, burada başka etlerimizi de görüyorum.
Evet.
Şimdi bu etlerimizden hangi kebaplar yapılıyor onları da bir anlatalım.
Şurada ciğerimiz var. Kuzu ciğerimiz.
Kuzu ciğerimiz var.
Evet. Bu yalnız toklu.
Evet.
Çünkü kuzular çok ufak olduğu için toklu kullanıyoruz. Daha lezzetli.
Daha lezzetli.
Evet.
Yani e, kuzu ciğeri olunca e, bildiğim kadarıyla e, daha yumuşak oluyor değil mi?
Evet.
Yani ağza alınca dağılır derler ya, işte o kuzu ciğeri.
Dağılıyor. Mükemmel bir, evet, güzel bir yumuşaklığı oluyor. Dana kesinlikle kullanmıyoruz.
Niye?
Bir sert.
E, burada bir de yürek görüyorum.
Evet. O da kuzunun yanında bir tane yüreği var.
Yüreği var ya.
Evet.
Bir tanecik yüreği var. Şu kuzunun yüreği kesilir mi ya? Ustam ne yaptın? Bakar mısınız? Şu yüreğe bakar mısınız? Ne güzel bir yüreği var bu hayvanın. İşte bu güzel yüreği, güzel temiz insanlar, bu buranın o güzel yürekli insanları hapur hapur yiyorlar efendim, değil mi? Sevgili seyirciler, bir de e, burada etimiz var. E, bu ne eti efendim?
Dana etimiz.
Heh, danaya geldik.
Süt danası, evet. <laughs>
Danaya geldik ama öyle bildiğiniz dana değil. Süt danası efendim.
Süt danası.
Güzel dana, bebek dana, değil mi?
Evet.
Peki süt danasının ne tarafı?
Süt dana genelde but kısmını kullanırız.
Yine but.
Evet. Bu tarafını kullanırız. Şurada gösterdiğim şu kapak ve gülle tarafını genelde kullanıyoruz.
Evet.
Daha yumuşak.
Daha yumuşak oluyor.
Tabii biz bunu e, kuşbaşı haline doğruyoruz. Bir gün sütte bekletiyoruz.
Evet. Aa, bir dakika ustam.
Evet.
Şimdi e, bunun bir de bir aşaması var değil mi?
Tabii. Tabii yani aynen.
Yani bu etin bir dinlenme kısmı var. Bu hepsi için geçerli mi?
Koyun için evet. Yani koyun için bir gün değil de hani bir beş altı saat dinlenmesi evet kuzuya yetiyor.
beş altı saat yetiyor. Yetiyor.
Ama danaya e, bir gün sütün içinde beklemesi lazım.
Peki ustam, şimdi o zaman Bismillah diyelim. Şöyle Adana'dan, Urfa'dan bir hazırlanmaya başlayalım.
Tabii hemen
Peki. Adana ve Urfa kebap için kuzunun en güzel kısımları önce kuşbaşı kesiliyor. Ardından zırhtan geçiriliyor. Sonra ise lezzetini veren kuyruk yağı atılıyor içine. Ustam maşallah maşallah, yani samuray gibi, ninja gibisin ustam. Bu hız nereden geliyor? yirmi seneden mi geliyor?
yirmi sene beri bu hız geliyor.
yirmi senenin hızı.
Evet.
Kıyma makinesi gibi.
Aynı tempoda devam ediyoruz.
Kıyma makinesine gerek yok. Dünyanın paralarını ödemeyin.
Aynen öyle.
Ustama gelin size çeksin. E ustam zaten şu anda zırh çeke çeke fit kalmış. Bu kebaplardan sen de yiyorsun değil mi?
Evet, ben de yiyorum kebaptan.
Sabah öğle akşam yiyor musun?
Günde bir sefer yiyorum.
Günde bir sefer yiyorum. Ben artık alıştım diyor.
Evet.
Fazla yemiyorum.
Evet.
Ama maşallah zırh çeke çeke kaslar da kuvvetlenmiş. Ustam ben de yapabilir miyim bunu? Bir deneyebilir miyim?
Deneyin buyur.
Müsaadenle.
Tabii.
Şimdi sevgili seyirciler tabii <laughs> öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. <laughs> Ben tabii az önce abarttım. <laughs> Yani böyle silahlar, bıçaklar benim çok alışık olduğum şeyler. Evet, gördüğünüz gibi zırh çekiyoruz. Yani normal bir şey.
İleri doğru kaydırıyoruz.
yanlış.
Evet, yanlış.
Şöyle kaydırıyoruz ileri doğru. Şu şekil ileri doğru.
Galiba biraz hızlı mı yaptım?
Hayır, o şekilde eti
Ha.
Hayır, öyle bak.
eziyorsunuz. Bu sefer
Şu şekilde yaptığınız zaman
Kıyma haline getiriyorum, olmuyor.
evet, evet.
et eziliyor. O zaman etin lezzeti kalmıyor. Ama şu şekilde yaptığınız zaman eti kesiyorsunuz.
Evet.
Daha güzel lezzetli oluyor.
Daha güzel lezzetler oluyor. O zaman ben hiç dokunmayayım istersen.
Evet.
Ee, ben bu güzel lezzeti bozmak istemiyorum efendim.
Şöyle bir tuzumuzu atalım.
Ustama bırakayım. Evet, üstüne tuz ekledik.
Evet.
Evet.
Biraz da şöyle çekilmiş kuyruk yağı olmazsa olmazlarından.
Bu kuyruklarımızdan koyuyoruz.
Ah, bir dakika, meşhur kuyruk yağı burada mıydı ya?
Evet, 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 evet.
Evet.
İşte etlere o muazzam lezzetini, o müthiş lezzetini veren bu kuyruk yağı. Peki buyurun.
Bırakırız abi.
Oh oh oh.
Şöyle.
Şöyle kaymak gibi efendim.
Evet.
Kaymak gibi yapıştırıyoruz.
İkiye böleceğiz. Biri Urfa, birinde Adana.
Hmm.
Adana'da şöyle yaprak, pul biberi.
Yani ustam şunu söyleyelim mi?
Bunu evet.
Şimdi e, Adana ile Urfa'yı ayıran böyle çok devasa özellikler yok.
Sadece yok.
Sadece biri acılı efendim, biri de acısız.
Sadece evet.
Bu kadar. Urfa dediğimiz zaman nedir?
Evet.
Acısız.
Acısız. Evet.
Değil mi? Ben mesela acı sevmiyorum. Ben burada bugün Urfa'nın tadına bakacağım.
Evet.
Ama ustalarım biraz sıkıştırırsa belki biraz da Adana'nın tadına bakabilirim, değil mi?
Evet.
Ya da çok acı yapmazsın benim için.
Çok çok acı yapmayın siz için, evet.
Peki, herkes böyle diyor zaten.
<laughs>
Her gittiğim yerde çok acı yapmayacağız efendim. Çok acı değil ya. Ya çok acı değil. Bir baksana tadına diyoruz. Ve gidiyor.
Yok.
Peki. Şimdi Adana'yı yapıyoruz herhalde.
Evet, Adana'yı yapıyoruz.
Sevgili seyirciler, Adana'yı yapıyoruz. Adana halkında böyle biraz da acı vardır. Acılı türküler söylerler hepsi. Şimdi Adana için acılı kebap yapıyoruz. Acılı Adana kebap yapıyoruz. Şimdi bununla bu hemen ayrılmaya başladı efendim. Evet, gördüğünüz gibi Adana ve Urfa <laughs> şehir olarak da birbirinden aslında birbirini çok severler ama birbirinden farklıdırlar.
Evet.
Lezzetleri de birbirinden farklı. Şu anda lezzetleri de ayırdık biz.
Evet.
Artık böyle saplama kısmına geçelim istersen.
Evet, geçelim.
Değil mi?
Hı.
Burası da ayrı bir kısım. Buyurun efendim. İyiden iyiye kıyma haline gelen et artık şişlere geçirilmeye hazır. Ben bir tutabilir miyim?
Şöyle. Tabii.
Ben tutabilir miyim? Şu parmak şöyle mi?
Buna desen veriyorsun. Evet. Şunda evet.
Bunu şöyle.
Evet.
Bunlar böyle.
Bir şey yapıyorsun. Şundan aşağıya iniyorsun.
Bunlar destek.
Aşağıdan iniyorum.
Evet. Aynen öyle.
Bakar mısınız efendim? <laughs> İşte gördüğünüz gibi ben de kebap yapar oldum. Harika. Günde kaç tane satılıyor bunlardan?
Günde bir altı yüz şiş kadar takıyoruz. Şimdi bizim porsiyonda iki şiş olduğu için
altı yüz şiş gidiyor mu?
evet gidiyor. Hafta sonu bu artıyor.
Abi bir şey soracağım sana.
Evet.
Bir porsiyonda iki şiş mi oluyor?
Evet, iki şiş oluyor.
İki şiş nasıl oluyor? Yani bize bunun belki yarısını geliyor.
Bizim evet bizim Çukurova'ya,
Yani yarısı geliyor. Bizim gittiğimiz yerlerde bunun yarısını yiyoruz. Bir porsiyon parası ödüyoruz.
tabii bizim bu Çukurova'ya özgü has. Çünkü yıllardan beri bu şekilde çalıştığımız için evet, her şeyimiz bol.
Ha, biz eti bol koyuyoruz diyor ustam. Yani Acılı Adana ve mis gibi Urfa kebaplar sonunda şişlere takıldı. Evet, şimdi tamam, bunları da hazırladık sanırım. Şimdi biz bundan sonra nereye geçiyoruz? Ciğer şişe mi geçiyoruz?
Ciğeri. Evet.
Evet, buranın meşhuru, sabah kahvaltılarının vazgeçilmezi, Çukurova bölgesinin olmazsa olmazı ciğer.
Olmaz. Kuzu ciğeri. <laughs>
Kuzu ciğer efendim. Ciğer! Ciğer! Ustam bunun e, önce başlamadan şunu sormak istiyorum sana.
Evet.
E, bir zarı falan var mı? Zarını falan ayıklıyor muyuz?
Hayır. Kuzu ciğerinde zar olmaz.
Öyle mi?
Evet. Çünkü bu ağza gelince zaten lokum gibi ağza dağılır.
Evet. Ne şeklinde kesiyoruz bunları?
E bunları hani küp şeker şeklinde kare kare.
Ha, kare kare kesiyoruz bunları.
Evet. Çünkü bunların arasına birer tike de yağ atacağımız için.
Evet. Evet sevgili seyirciler, bunun güzelliği tabii böyle fındık fıstık gibi yenmesinden geçiyor. Evet, yanlış söylemedim değil mi?
<laughs> Evet, doğrudur.
Fındık fıstık gibi. Yani e, ince ince ufak ufak doğranıyor. Böyle nasıl derler, ağzınızda dağılan bir tat var. Ve böyle lüpür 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 götürüyorsunuz. Gelip de kaç şiş yiyen oldu ustam?
Ben buna bizzat şahit oldum.
Hı hı.
elli beş şiş yiyen oldu. elli beş şiş.
Ya abartma ustam, yapma gözünü seveyim ya.
Çok ciddiyim. Gerçekten. Bunu ben elli beş şiş yiyeni gördüm.
elli beş şiş.
Evet.
Bir oturuşta elli beş şiş. Tiki ya. Buranın en şekili, en yakışıklısı, yağların kralı, lezzet deposu. Kim?
Kuyruk yağı.
Kuyruk yağı, yani diğer bir adıyla, lakabıyla, meşhurluğuyla tike yağı. Peki devam edelim ustam.
Evet.
Tike yağından da koyalım.
Şöyle.
Evet, onu da e, neredeyse aynı oranda kesiyor.
Biraz daha ufak.
Biraz daha ufak.
Evet, evet. Biraz daha ufak. Çünkü ciğerle aynı boyutta olduğu zaman yağ çiğ kalır.
Ha, şimdi bunu koyduğumuz zaman biz aralarına, yani bu yağı attığımız zaman e, ete bir faydası var mı?
Evet. Evet.
Yani ete geçiyor mu bunun lezzeti?
Tabii ciğer. Tabii tabii tabii. Şimdi bunun pişirim taktiği var.
Evet.
Pişirirken bunu hani bir tarafını bekletmiyorsun. Sürekli çeviriyorsun. Canlı ateşte tabii.
Sürekli çeviriyoruz.
Şimdi bu yağ erimeye başladığı zaman birbirine değecek.
Hmm. Değecek ki tadı ete geçsin.
Değdiği zaman tabii aynen ciğere geçsin.
Küp küp kesilen ciğer de şişe geçirilmek üzere hazırlanıyor. Bakar mısınız maşallah ya, ne güzel takıyor usta. Alışmış artık.
Evet.
Alışmış, tıkır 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 tıkır.
Tabii yirmi iki senenin verdiği tecrübe.
yirmi iki senenin verdiği tecrübe, işte bu saçları boşu boşuna jölelemedim ben diyor. Burada yirmi iki senelik bir emek var diyor. Tabii ki karizma karizma gezeceğim.
Evet.
Ciks ciks yağlar bağlayacağım buraları diyor. Evet. Yağlarımızı da böyle tabii bir ciğer bir yağ mı? Yok. İki ciğer bir yağ.
Şöyle, evet, şöyle dört tike ciğerimiz var. Bunu genelde biz e, ciğeri orta kısma.
Evet.
Neden orta kısma takıyoruz?
Neden?
Çünkü şu yağlar bu bunu besleyecek, bu da bunu besleyecek.
Evet. Ya burada bir matematik var. Efendim. Burada bir matematik, burada orantısal hesaplar var. Burada olasılık hesapları var.
Evet.
Ben de takabilir miyim?
Tabi, tabi.
İbrahim abicim. Teşekkür ederim.
Şöyle.
Şöyle bir tane oval şişlerimizden alıyorum.
Bir tane. Şimdi ciğeri uzunlanmasına.
Evet.
Yağ uzunlanmasına tabi.
Uzunlamasına takıyoruz bakın. Uzunlamasına. Çünkü her tarafı pişecek.
Şöyle. Şu şekilde.
Şu şekilde Mustafa.
Evet. Tam ortadan.
Böyle taktım.
Şu ciğeri bir yağ takın.
Şimdi bir tane daha ciğer takıyorum değil mi? Bir yağ takalım. Cix takalım bir tane.
Evet.
Sevgili seyirciler şöyle en cikslerinden, karizmatiklerinden bir tane yağ takıyorum. Yağ da biraz zorlanıyor.
Evet.
Çünkü e, tabii katı halde olduğu için içini salacak. Şimdi tekrar ciğer takıyorum.
Ciğer.
Ciğerler de şişlere geçirildi. Az sonra o da ateşteki yerini alacak. Bunlar hazırlansın. Biz artık böyle et şişimizi, yani çöp şişimizi ve yüreğimizi hazırlamaya geçelim istersen.
Tabi. Tabi. Evet.
Peki. Şiş severler için kuşbaşı doğranan dana eti hazırlandı. Et öyle güzel görünüyor ki çiğ çiğ yiyesim geldi valla. Bu arada tadını pek merak ettiğim yürek de unutulmadı. Kuzu yürek de şişe takıldı. Şimdi bütün kebaplarımız hazır. Gördüğünüz gibi artık bismillah pişirelim da, değil mi?
Evet. Ya Allah.
Ya Allah bismillah. Sevgili seyirciler, şu anda gördüğünüz gibi artık pişirme aşamasına geçtik. Kuzularımız, ciğerlerimiz, Adana'mız, Urfa'mız şu anda cazır cazır pişiyor. Ciğerlerimiz, ustam özellikle söylemişti, ciğerlerimiz pişerken hızlı bir şekilde çevireceksin. Her tarafı aynı oranda eşit derecede pişecek demişti. Gördüğünüz gibi öyle pişirmeye de bırakmıyoruz bunları. Burada başında durmazsak bunlar yanar, kül olur, değil mi?
Yanar.
Hazırlanan şişler odun ateşinde cızır cızır kızarıyor şimdi. Kaç dakikada pişiyor ustam? Mesela ciğer.
Ciğer canlı ateşte üç dakikada hazır vaziyette.
Evet.
Kuşbaşımız biraz daha geç. dört dakika, beş dakika içinde.
dört dakika beş dakika içinde.
Yürek ve kanat, kanat, tavuk biraz yağsız olduğu için biraz daha geç pişiyor.
Evet.
Yani toplamda yedi sekiz dakika içinde evet, evet, hazır hale.
yedi sekiz dakika içinde hali hazıra gelecek. Burada buram buram kokularla baş başayız. Bir de şu an fark etmiyorsunuz ama Mersin zaten sıcak. Bu sıcakta bir de böyle mangalın sıcağına maruz kalıyoruz efendim. Cayır cayır yanıyor burası. Hiç de kolay değil ustalarımın işi. Kebaplar enfes kokular saçarak odun ateşinde pişiyor. Sabretmek pek kolay değil benim için.
Hemen arka tarafımızda salatamız hazırlanıyor. Tabii hızlı bir şekilde müşteriler gelmeye başladıkça hızlanıyor burada ustalarımız.
Çift bıçakla.
Çift bıçak.
Evet. Daha hızlı, daha pratik.
Çift bıçak tek elle. Ustamız bıçaktaki maharetini gösteriyor. Ezme samuray edasıyla hazırlanıyor. Şimdi ustam bu salata mı ezme mi?
Şu an ezme oluyor.
Ezme yapıyoruz şu anda.
Ezmemiz yapıyoruz. Bu daha güzel, daha lezzetli.
Harika. Sevgili seyirciler, şu etlerin güzelliğine bakın. Artık lavaşlarımızı attık ustam.
Evet. Ciğere ince yufka ekmek veriyoruz.
Ciğere ince yufka ekmek veriyoruz.
İnce yufka ekmek.
Ciğere has bir.
Pide ekmeğimizle tavuğa, kebaba kullanıyoruz.
Şimdi burada bunu pişirmemiz tabii e, ekmek de yağını alıyor değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Ekmek de hafifleşiyor buhardan, e, yumuşaklaşıyor ve doyumsuz bir lezzet ortaya çıkıyor.
Yumuşaklaşıyor. Evet.
Ustam etler hazır herhalde.
Hazır.
Şimdi ne yapıyoruz?
Servise sunuma hazırlıyoruz.
Servise sunuma hazırlıyoruz. Hadi bakalım sunuma geçelim. Sonunda ciğer ve et şiş, Adana, Urfa kebapları, salatalar buluştu bu masada. Aman kimse tutmasın beni. Sevgili seyirciler, Tarsus'ta İbrahim Ustam bize burada şu anda enfes lezzetler hazırladı. Birbirinden güzel kebaplar hazırladı. Birbirinden hem güzel hem de özel kebaplar hazırladı. Birlikte hazırladık diyebilirim değil mi ustam?
Evet.
Yalnız en güzel tarafı da nedir biliyor musunuz? Şu anda gördüğünüz üzere masada boş yer kalmadı. İşte bu mekanın en güzel özelliklerinden bir tanesi de efendim, daha henüz yemeğe başlamadan gözünüz doyuyor. En önemlisi de gözünün doyması değil mi İbrahim Ustam?
Evet. Evet.
Aman yarabbim. Yani insan hangisinden başlayacağını şaşırıyor. İbrahim Ustam ellerine sağlık ya.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Yani geldiniz bizi burada ağırladınız. Birbirinden değerli ustalarımla birlikte e, ustam Ferhat Ustam burada. Allah razı olsun senden. Eline sağlık. E, keza ustam Ninja. Ninja ustam müthiş bıçak şovlar sergiledi bize. E, eline emeğine sağlık gerçekten. E, o zaman e, ben bu ciğerden bir başlayayım istersen değil mi?
Tabii. Buyurun.
Evet ustam kendi ellerinle yedirecek bana gördüğünüz gibi, evet.
Ciğer.
Biraz lavaş, biraz salata ve ciğer şiş. Ee, ciğer şiş yemenin de bir adabı var. Madem bu kadar bekledim, bu muhteşem lezzeti yemeyi hak ettim, değil mi? Ben böyle müsaadenle Tarsus'a geldik.
Tabii.
Ustamın mekanında bunu tatmadan olmaz.
Sevgili seyirciler, hani bu ciğeri yaparken en önemli özelliği ne diye sormuştum ustama. Ustam da dedi ki yumuşacık oluyor demişti. Çünkü diğer ciğerlerden farkı kuzu ciğeri olmasıydı. E, farkını hissettiriyor tabii. Mükemmel. Yumuşacık. Ustam ben hemen e, çöp şişi istiyorum senden.
Tabi. Şöyle. Süs.
Onun da tadına bakalım.
Tabi.
Evet. Sıcak olduğu için evet parmağımla hemen alayım şöyle.
Yalnız sıcak, evet.
İki kere çiğneyince hemen mideye giriyor. E, ne kaldı?
Yüreğimiz var.
Yüreğimiz var. Yüreğimizden de şöyle güzel yürekli insanların elinden yürek yemek de başka bir güzel diyoruz ve yüreğimin yağlarını erittim. Şu anda yüreğimin yağları eridi. Gerçekten muazzam lezzetler bunlar. Hemen Urfa'yı da alayım.
Tabi.
Ustam şu anda bana dürüm hazırlayacak. Urfa dürüm efendim. Ustamın elinden.
O salatadan.
Salatamızdan tabii, olmazsa olmazlarımızdan.
Tabi.
Ben buna <laughs> zırh salata da diyorum efendim. Zırh gibi çekiliyor bu salatalar. Teşekkür ediyorum. Evet, haydi bismillah. Zaten kendimi bildim bileli Urfa kebaba bayılırım. Fakat bunu yerinde yemek ayrı bir muazzamlık, ayrı bir güzel. Ee, ustama da çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Gerçekten ağzımızda dağılıyor. Muhteşem bir tadı var. Ve sevgili seyirciler, geldik acı sona. Acı son nedir demeyin. Şu anda Adana'nın tadına bakacağım. Adana'nın tadına bakmak için İbrahim Usta'ya, İbrahim Usta'ya olayı bırakıyorum.
Hemen.
Buyurun.
Tabi. Bunu sade bir şekilde vereceğim size.
Evet. Acıyla pek aram yok ama tadına da bakmadan duramayacağım Adana kebabın. Başarılı. Gerçekten başarılı. Ki ben Adana kebap yiyemezdim acısından dolayı. Fakat burada çok fazla acı katmamış ustam.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Size özel. <laughs> Biliyorsun.
Ellerine sağlık, gerçekten çok güzel olmuş. Sevgili seyirciler, Tarsus'a geldiğinizde buradaki bu birbirinden lezzetli, birbirinden müthiş kebapların tadına bakıyorsunuz. Keyfini yaşıyorsunuz efendim. Üstelik sofrada yer kalmayarak, yani aynı zamanda gözünüz de doyuyor. Ustam çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık. Sizin de ellerinize sağlık efendim.
Teşekkür ederiz.
Nice abim benim. Ustam ellerine sağlık Ferhat ustam. Salatalar müthişti. O zaman hadi başlayalım.
Hadi bismillah.
Buraya gelip bu şahane sofrada güzel ustalarımla bir öğünü paylaşmak çok keyifliydi. Yolu düşen herkes buraya uğramalı mutlaka.